Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ve şu an el kurutma makinesi ve musluk nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Merak ettiyseniz şu altına inip göstereyim. Şöyle bir ayarlarımızı düzeltelim. Arkadaşlar burada huni var. Bu da böyle. Bunu böyle yaptık. Bu da böyle. El kurutma makinesi, yani elimizi şuradan altına sokuyoruz. Yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradan hunimizi alalım. Huni. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan nerede tuzak kancasını alıyoruz. Koyduk. Sonra şöyle öbürsünü yapalım. Yaparken olmadı. Ama bayağı yüksekte oldu. Şöyle yerden şurayı kazalım da öyle yapalım. Heh. Oldu arkadaşlar. Yaptık. Burada geri burayı kapatalım. Çimenle. Üstüne de şöyle istediğiniz renk. Hangi renk olursa olsun. Ben burada mavi koymuşum. Burada da yeşil koymak istiyorum. Ve el kurutma makinemiz böyle. Elimizi burada kurutuyoruz. Elimizi yıkadığımız yerde burası arkadaşlar. Ve bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek